Gençler merhaba, bu videoda maliye bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. Önce bu bölümün iş tanımını bir yapalım.
Şirketlerin mali işleriyle ilgili tüm işlemlerini takip edecek, şirketlerin vergi, amortisman, günlük bankacılık ya da bordro gibi farklı işlem ve kayıtlarını gerçekleştirecek meslek mensuplarını yetiştiren bir lisans bölümüdür.
Güzel. Şimdi de evet.
Hangi puan türüyle alıyor? 4 yıllık bir bölümdür maliye. Eşit ağırlık puan türüyle öğrenci alımı gerçekleştirmektedir. Bu nedenle TYT ve AYT sınavlarına girmeniz gerekiyor. Tüm lisans bölümlerinde olduğu gibi maliyenin de baraj puanı 180.
Gayet güzel. İş olanaklarına bakalım.
Belediyeler ve il özel idareleri, kamu iktisadi teşebbüsleri, maliye bakanları ve teşkilatları, ilçe mal müdürlükleri, il ilçe vergi daireleri, defterdarlıklar, Sosyal Sigortalar Kurumu, Devlet Planlama Teşkilatı, Gümrük Bakanlığı, devlet bankaları ve özel bankalar, finans kuruluşları, muhasebecilik ve mali müşavirlik.
Güzel.
Hocam son 5 yılda maliye mezunlarına 2144 kişilik kontenjan ayrılmış, taban puanı ise 81 olmuş. Üniversite taban puanlarına baktığımızda en yüksek puan ile alan üniversite Ankara Üniversitesi olmuş, 367 puan, 93 bin sıralama. En düşük puan ile alan devlet üniversitesi ise Siirt Üniversitesi olmuş, 191 puan, 997 bin sıralama. Ayrıca Maliye Bölümü Açık Öğretim Fakültesinde de var.
Ankara Üniversitesi'nden girip çıkan arkadaşla Siirt Üniversitesi'nden bu bölümden mezun olan arkadaş aynı defterin maliyesini tutacaklar. Neyse şaka bir yana arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim, maliye evet çok evveliyattan itibaren günümüzde de önemli. Tabii ki hesap kitap işleri tutacak olmak önemli. Ancak şöyle söyleyeyim, Açık Öğretim Fakültesi'nde bu bölümün olması benim gözümde bu bölümün değerini hemen yerle yeksan ediyor.
Hocam böyle diyorsunuz, eleştiriliyoruz.
Nasıl?
<laughs> Diyorlar ki her birisi yazmış ki ben nasıl söyleyeyim öğretim görevlisi olduğunu düşünüyorum yazanın. Çünkü bayağı uzun bir şey yazmış. Her bölüm açık öğretim fakültesinde var diyor. Hani bir bölümü açık öğretim fakültesinde var diye niye küçümsüyorsunuz ya da kötülüyorsunuz? Niye böyle yapıyoruz? <laughs>
Açık Öğretim Fakültesi'nde var diye bir bölüm küçümsemiyorum. Yani benim derdim ne? Şimdi arkadaşlar, şimdi diğer videoları da <clears throat> dinlemiş olan arkadaşlar aynı şeyleri tekrara düşeceğim gibi oluyor ama şöyle bir olay var. Yani günümüzde Türkiye'nin koşulları, insanların maddi şeyi belli. Yani olanakları diyelim, olanaklar ya da olanaksızlıklar ne diyelim belli. Açık öğretimde okunabilecek bir bölümü ben durup ilimden ayrılıp 7-8 saat 9 saat mesafedeki bir başka ile giderekten Ya bu işin ne diyelim <clears throat> apartı var, KYK yurdu çıkmamış, bilmem ne derdi var, yemesi var, içmesi var, gitmesi gelmesi var. Ya okumanın bir anlamı olduğunu düşünmeyenlerdenim.
Bir de mezun olduktan sonrası da var.
Evet, benim en çok kızdığım şey, hep de söylüyorum bazı bölümler özellikle o ne diyelim İB, ha niçin söylüyorum?
İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin bölümleri.
Yani onun için genelde hep onun için yorum yapıyoruz. Ya arkadaş, devlet üniversitelerinin hepsinde olmak zorunda bu bölümler ya. Yani ne gereksiz bir olay. Ne gereksiz bir, bu kadar bölüm, yani bu kadar fakültede, bu kadar üniversitede bu bölümü açacağına devletin istihdam edebileceği, ya ülkedeki ya bu bölümün ihtiyacı olan öğrenci sayısı bellidir ya. Bellidir.
93 binlerde, 997 binlerde.
Alırsın. Ha ya ben alma arkadaşım, Siirt Üniversitesi'nde açma bunu. Yani ne var ya, ne eksilir? 191 puan. Ya bu biz Mevlana'nın bu lafına o kadar şiar edilmişiz ki ya, ne olursan ol yine gel yeni gel. Yani ne yani, neyin derdindeyiz biz? Olmaz böyle bir şey. Arkadaşım benim kesinlikle tavsiye etmediğim bölümlerden. Dünya kadar evet seçenek sunuluyormuş gibi karşınıza çıkar. Şu kadar, şu kadar, şu kadar, şu kadar.
Evet, çok iş olanağı var gibi.
Ama rakip çok fazla.
Bir de şunu bilin, açık öğretimde olan bir bölüm biz şu nedenle küçümsüyoruz. Küçümsüyoruz demeyeyim, zor iş bulursunuz diyoruz. Çünkü oranın mezun sayısı fazla, atandığı kişi sayısı da fazla.
Çok fazla.
Bir de açık öğretimi arkadaşlar yani herkes okuyabiliyor. Devlette şu an memur olan kişi de okuyabiliyor. Bir üniversite okuyan da okuyabiliyor. Doğal olarak siz rakiplerinizi bilmiyorsunuz. Yani portföyünü bilmiyorsunuz rakiplerinin. Adam belki şu an devlet memuru ve sadece yer değiştirmek istiyor.
Evet, çok çok.
Bunu oradan okuyor. Zaten belli bir hazır bulunmuşluğu var. Doğal olarak KPSS puanları da yüksek oluyor. Bunun için açık öğretim fakültesinde olan bölümlerden biraz uzak durmanız gerekiyor. Yani eğer ki ilk kez üniversiteye girecekseniz.
Bak ben şunu hep göklere çıkarım. Ankara Üniversitesi'nin özellikle bu bölümünü ya da bu bölümünü demeyeyim de işte kamusudur, ne diyelim maliyesidir, siyasal bilimleridir, iktisadıdır.
Evet. Evet. İktisat.
Çok överim. Çünkü Türkiye'nin en ne diyeyim mülkiyeliler dediğimiz olaydır bu eskinin tabiri caizse.
Evet.
Ama gel gelelim ya o bile çok düştü. Nedir 93 bin sıralama? Ya işte Ankara kamuya bakıyorsun, onun bile sıralaması işte 68-70 bin lira düşmüş.
68.
Yüzdelik dilimde %1'le alıyordu bunlar.
Evet.
%1'le alıyordu. Hukuk fakültesinden bile iyiydi. Yani ben üzüldüğüm ne biliyor musunuz gençler? Üzüldüğüm şey bu. Şimdi bu bölümde biraz gevezelik yapacağım. Şimdi hiç kimse kusura bakmasın. Yani ben şunu istemiyorum. Yani olmanızı istemem.
Ya 4 sene okuyup 18-19 yaşında girip 23-24 yaşında mezun olduktan sonra en zor şey şu, benim öğrencilerimden gördüğüm bu yıl, bunca yıllık tecrübe. Yani 23'ünden 24'ünden sonra fakülte bitirmişsin, 4 senelik fakülte mezunusun ama babandan hala harçlık isteyeceksin. Ya arkadaşlarına gideceksin, iki çay içeceksin, iki çay parası cebinde olmayacak. O ağrına gider. Ve koskoca üniversite mezunusun diye bakacaklar. Halbuki koskoca üniversite mezunu falan değilsin arkadaşım sen. Ben neyse çok da fazla girmeyeyim.
Hocam,
Ya senin de hatan değil arkadaşım. Senin de hatan değil. Bu kadar fazla üniversitede bu kadar fazla mezun verilmesi de senin hatan değil. Ben her zaman da söylerim. Herkes üniversite okumak zorunda da değil. Kendi kapasiteni bileceksin. Biraz çalışacaksın. İş olanağı olan bölümler okuyacaksın ki okuduktan sonra devlette ya da özel sektörde çok rahat iş bulabilesin. Bu bölüm o bölümlerden biri değil arkadaşım. O kadarını söyleyeyim.
bir de son olarak şunu belirtmek istiyorum. Genel olarak bunu Anadolu Lisesi öğrencilerinin çok yaşadığı bir durum ya da çok karşılaştığımız bir durum. 2 yıllık fakülteleri küçümsemek ve 4 yıllık fakültelerin daha iş olanakları sunduğunu düşünmek yanlış bir düşünce. Mesela şu 997 bin sıralaması eşit ağırlıktan yapan bir öğrencinin muhtemelen TYT'deki sıralaması 600-700 binler civarındadır. Belki 800 bin de olabilir. O puanlara bile tercih edilebilecek 2 yıllık güzel bölümler var.
Daha da
Daha düşük de, daha iyi de olabilir.
ya bir de şu da var. Bak şimdi bu bölümden mezun olduktan sonra özel sektörde sen kendine istihdam alanı bulamıyorsan ya da devlet düşünüyorsan söyleyeyim. Yani 900 bin sıralamam var. Sen de demek ki yeterli derecede matematik yok. Yeterli derecede Türkçe yok. Ha sen durup da KPSS'den atanmayı düşünüyorsan ki çok fazla da ataması yok.
4 yıllıktan atamak da zor.
Çok sağlam sağlam okuduktan sonra ya da okurken matematiğini, Türkçeni yani sürekli geliştirmek durumunda kalacaksın. Hep rakiplerinin önüne geçmek için uğraş durumunda kalacaksın. O da işte her sene yükseliyor. Her sene yükseliyor çünkü bu bölümlerden mezun olan her sene katlayarak geliyor. Yani mevcut sepetteki öğrenci, mezun öğrenci sayısı azalmıyor. Giderek o sepet büyüyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden ha ne oluyor? Bu bölümü bitiriyor ya da ne diyeyim kamuyu bitiriyor adam. Dediğim gibi polisliğe yok işte subay, astsubaylığa şuraya buraya geçeceğim diye uğraşıyor.
İnfaz ve koruma memurluğu gibi. Açıktan alım yapan devlet kurumlarının.
Ha, sırf üniversite okumak için de o kadar paralar harcamanın anlamı yok diye düşünüyorum
Evet, sadece 4 yıllık diye takıntı oluşturmayın kafanızda, 2 yıllıkları da bir inceleyin derim ben. Yani.
ben. Evet.
Tamam, teşekkürler hocam. Gençler Tercih Danışmanlığı ve Eğitim Koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.